Gelme. Abi. Hepinize merhaba, ben Uğur. Bugün size Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Türbülans haritasındayız ve e, şu anda kendi premiumda sıkıntılar çıktığı için arkadaşım premiumdayım. Zaten bir iki oyundur skinim bu. O yüzden kusura bakmayın, şimdi e, şifre sıkıntıları falan var. O yüzden kendi premiumuma giremiyorum ve inşallah şuraya gitmezler de ben bir şu rotaya giderim. Ve bu arada e, eski mikrofonum bozuldu arkadaşlar ve e, o yüzden başka bir mikrofona geçtim. Arkadan böyle hafif bir zırtı gelirse lütfen kusura bakmayın. Hemen şöyle gidelim bakalım. Şimdi ee, güzel. Hiçbir adam gelmiyor. Şu arabadan bir tane kılıç çıkarsa çok güzel olur. Bir kılıç lütfen. Lütfen bir kılıç. Vallahi çıktı. Bir dakika, şu baltayı bırakmayalım. Buraya geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Çok güzel, gelmiyorlar ve e, oyun bir kişi az başlamış ve güzel. Bir kişi daha öldü. Şimdi hemen şuradaki chest'i alalım. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Yukarıdaki tier ikiyi aldığımızda ama güzelleşecek yani, inanıyorum. Hadi bakalım. Şu chest'i de bir alalım. Bundan zaten güzel bir şey çıkmıyor hiçbir zaman. Ee, şuradan çıkalım bakalım yukarı. Ee, bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Kırılsın bakalım bu da. Ee, başladım zıplamaya. Hop hop hadi. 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 Abi çıkamadım ya. Çok kötü oldu. Bakalım bir olmadı, öbür taraftan çıkacağım. Ee, büyük blok, büyük bloğun olduğu yerden. Çünkü bu yarım bloğu yapamıyorum bazen. Lütfen, lütfen. Aa, vallahi çıktım. Vallahi da çıktım, tamamdır. Şimdi şuradan şu chest'i alalım. Abi işte bu be. Aradığım chest. Sonunda. Hepsini at. Şunu giy, şunu giy, şunu giy, şunu giy. Setim müthiş abi şu anda. Full iron setten zaten yarım zırh eksik. Ondan da bir şey olmaz ki. Ben bunları atmam. Vallahi atmam. Adam alırsa zengin olur çünkü. E, şunları bir yukarı atalım. Bunları sonradan yakacağım ben. Ama şunları atabiliriz. Onlarda sıkıntı yok. Şunu at, şunu at. Abi iron kılıç yapalım. Vallahi iron kılıç yapalım. Bir dakika. Yardır iron kılıç. Aynen iron kılıca gidelim. Şöyle inelim aşağı hemen. Abi ne yaptım ben? Hii, sıçtım. Abi oradaki chest vardı ya bir tane tier iki. Onu alsaydık. Iron şey falan çıkardı. Mallık yaptım ya. Vallahi çok kötü mallık yaptım. Bir dakika. Sıkıntı değil ya. Zaten şu zamanımız bol. Adam falan da yok rotamızda. Şimdi gidelim bakalım. Abi balta geldi elime ya. Al şunu. Şuradan hop atlayalım. Güzel. Şuradan da tier ikiyi alacağım.
Şöyle. İşte bu. Demedim mi? Iron kafalık çıkacak dedim lan. Iron kafalık çıktı. Vallahi güzel. Şunları atalım ve golden apple'ımız da var. Çok güzel şu anda. Ee, üç tane demir var. Aslında bir tane çakmak yapsak iyi olur. Vallahi iyi olur. Yaptım gitti. Çünkü şunları da yakalım şuraya. Çünkü buraya çok kişi geliyor. Yani e, oyunun böyle sonlarına doğru bayağı bir kişi geliyor buraya. O yüzden e, yani öyle. Şimdi şuradan yardıralım bakalım. İnşallah biz bu iron kılıcı yaparken arkamızdan adam gelmez. Chest açık kalmış. Bir dakika. Şöyle hop yaptım, kaçtım. Vallahi kaçıyorum. Bir dakika, şimdi gelecekler gelecekler. Şunu da şuraya attım. Şunları şöyle attım. Keşke onların arasına atıp yaksaydım. Çakmak boşa gidecek şimdi ama olsun. Yapacak bir şey yok. Çok güzel. Şu anda e, setimiz de müthiş, kılıcımız da müthiş. Artık adam arayabiliriz. Abi sekiz kişi var ya. Oyun uzun sürecek gibi. Büyük ihtimalle helikopterdedirler. Çünkü helikoptere çok kişi çıkıyor. Ve çıkması da uzun sürüyor bazen. Ee, göremiyorum ki. Bir dakika, F üç A yapalım birazcık. Evet, adam gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Adam gördüm. İşte orada. Şu adamı kesersek bizim için çok güzel olur ki adamın seti bizden kötü. O yüzden keseriz diye umuyorum zaten. Şimdi gel bakalım buraya adamım. Abi biri daha öldü. Ve bir dakika. Adamı gördüm. Gel buraya. Tohum nedir abi, at şunu. Bir dakika. Ya niye bir dakika deyip duruyorum ben ya? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ufak bir sıkıntıdan dolayı. E zaten hiçbir şey olmadı, bir kayıt mayıt durdu. Ben hemen tekrardan başlattım. Hala adamın burasındayım yani. Şöyle adama, bu arada adama clean up atacağız. Çok güzel. Abi diamond'ı alamadım. Abi şöyle hadi. Şu adamı da keseceğim. Çok güzel. Abi. Abi ölme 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 ölme. Kes şunu kes şunu kes şunu. İşte bu G G. Abi. Manyak kestik adamları. İki tane diamond. Abi. Şu an çok feci korktum. Korkuyorum korkuyorum. Şunları birleştir. Birleştir. Abi şu anda heyecandan elim ayağım titriyor. Abi adam gelecek diye şu anda elim ayağım titriyor. Abi bir dakika. Şunları at. Şunları falan fi at. Falan fi nedir abi? Heyecandan bunların hepsi. Heyecandan. At şunu. Şunu al. Abi şu anda heyecandan yapamıyorum lan, elim titriyor. Oh, tamam, rahatlayalım birazcık. Ve e, diamond kılıcımızı yapmaya gidelim artık. Çok güzel ayrı set diamond kılıç olacağız. İnşallah da oyunu kazanırız. Okumuz da bayağı var. Hem ok da yaparız. Şimdi buraya yakın bir tane crafting table. Aslında helikoptere çıksak bizim daha iyi olabilir yani. Bizim için. E, aynen ya, helikoptere çıkalım da düşersek çok kötü olur işte. Boş ver zaten bu chestleri almaya hiç gerek yok. Şimdi e, hadi bakalım. Çıkalım şöyle. Hadi.
Helikopterde de adam yok. Çok güzel. Adam ismi yok lan, helikopterin parçasıymış. Şimdi şuradan şunu bir yiyelim. Vallahi inşallah adam falan oklamaz bizi ya. Vallahi. Şöyle hop, çok güzel. Hop tekte, işte bu tekte çıktık. Vallahi tekte çıktık. Çok güzel. Ortaya gitmemize de gerek kalmadı bu durumda. Chest'i almışlar sanırsam. Neyse biz buradan diamond kılıcımızı yapalım bakalım. Şöyle güzel. Şu e, iron kılıcı da aslında atmasak iyi olur. Zaten şuraya item boşaltacağım şimdi. E, bu yarım blok mu abi, yakamayız mı bunu? Yakamayız mı? Ne garip kelime kurdum lan ben öyle. E, ağzına sıçayım. Ay vallahi çok kötü canımız gitti ya. Şunları atalım. Bunları zaten yakmaya gerek yok da sırf şu e, iron kılıç için yaktım gitti. Şunu at. Güzel. Hmm. Şimdi şu e, altın avucu şey için saklıyorum. Deathmatch'te yavaşça çıkmak için saklıyorum. Onu şimdi yemeyeceğim. Ki beş kişi kalmışız abi. Oyun çok uzun sürdü ya. Vallahi ölün artık. Bir, bir ikiniz ölsün. Bir de şöyle bir F üç A yapalım şöyle. Adamlar görünmüyor. Şöyle. Bu arada arkadaşlar mouse sesim çok geliyorsa kusura bakmayın. Dediğim gibi başka bir mikrofona geçtim. Zaten eskisinde de çok geliyordu. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi. Aa, abi kovalaşıyorlar. Birbirini koval... Abi bir dakika. Abi biz buraya bulaşırsak ölürüz. Bir dakika. Dur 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 dur. Bir dakika abi. Adam bizi görmedi. Adam bizi görmedi. Adam bizi görmedi. Adam bizi görmedi. Adam, adam öleceğim. Ah. Abi. Gelme. Abi. Katniss. <laughs> Abi vallahi heyecandan konuşamadım orada arkadaşlar. Kusura bakmayın. Abi Katniss'a gel. Abi Katniss'a gel. Diamond almak istiyorum. Aldım. Abi Katniss'a gel. Of be. İşte bu ya. Abi şimdi ortaya gelecekler. Bir dakika çıkalım. İşte bu abi ya, işte bu. Manyak kestik ama. Adam var ya bizi kesecek diye benim orada götüm çıktı. Vallahi ne diyeyim, götüm çıktı benim orada. Öleceğiz diye. Şunları atalım bakalım. Oh be. Bir rahatlama geldi. Şunların hepsini atacağım. Burada tekneye gerek olmaz zaten. Şunu şöyle yaptım. Şunları falan fi at ya. Falan fi diyorum abi. Falan fi nedir ya? Şu az olanını da yakabiliriz şurayı. Abi çakmak gitti de neyse artık yapacak bir şey yok. Onu almak için o bokların arasına girmem ben. Abi çok güzel kestik vallahi adamları ya. İnşallah sesimi kaydediyor bir önceki gibi olmaz. Vallahi çok feci sinir olurum yani. Bir daha da çekmem. Yani çekmeye çalışmam. Hadi bakalım. Abi üç kişi kalmışız. Biri ölsün ya. Benim adım ne ki?
Bilmiyorum. Abi ölün artık ya. Biri ölsün lütfen. F üç A yapacağım da şimdi. Korkuyorum abi, heyecandan elim ayağım titriyor ya. Çok güzel kestik adamı. Orada e, birini kestik. Öbürü bize clean up'a geldi. Canımız çok azdı ve Katniss attık abi. Çok güzel ya. Aha adam gördüm. Vallahi yuk abi yine kovalıyorlar birbirlerini. Bir, biri öldürsün biz de clean up'a gidelim. Vallahi öl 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 öl. Öldür onu. Hadi. Öl artık. Abi girmese miydim ya? Vallahi burada mal olmayalım sonra. Ölürsek vallahi. Abi nerede bunlar? Abi aşağı inmişler adamlar lan. Nereden indiniz siz öyle? Abi adamlar inmişler. Abi öldü. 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 Gel buraya. Adam, adam item boşaltıyor. Adam item boşaltıyor. Adam item boşaltıyor. Adam bizi gördü galiba. Aha. Abi. Abi adamı keseceğim. Deathmatch'ten önce. G G. G G. Huhu. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuza like ve yorum... Lan konuşamadım. Videomuza like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar ve hoşçakalın. Sizi de seviyorum. Bay bay.